Evet, Max Premium Burgers'ten siparişimizi aldık sayın seyirciler. Hani yoldan çıkıyor.
Nowoaka üzerinde sağa dönün.
Şurayı diğer herhalde. Bizi geri götürecek.
Niepołomska üzerinden sola dönün.
Heh, kafan gitti. Vay. Bizi şaşırtma. Akıllı götür, akıllı.
Ne? Sağa dönüyor değil mi?
Ha, sağa gösteriyor. Bize de şaşırttırıyor. Kafayı yediler.
<laughs>
Sağa dön, sola dön. Bak yeşil. Vallahi. Durmağa geri gidiyor Müslüm.
Köprüden mi geçiyoruz?
Köprüden geçiyoruz.
3 kilometre sonra Powstańców Wielkopolskich üzerinde kalmak için sol şeritte kalın.
Trafik mi var? Var. Yol çatal ayrılıyormuş da sol tarafında kaldı ileride. Daha 2 kilometre var. Geçtik ırmağı.
Evet, ırmağa geçtik sayın seyirciler.
6-6 oldu.
Ne?
6-6 oldu kilometre. Mesela 6, 6,5. Ay ya. Burada suyla bir şey yapmışlar, yıkamışlar yolu be. Çimleri mi suladılar acaba? Yolun kenarları yaş.
Ne kadar kaldı dönmeye?
Dönmüyor ya, yol çatal oluyormuş da biz sol tarafından gitti.
He, sağa geçmedi.
Ha. Şeyde sola döneceğim de ne kadar var bilmiyorum. Sol tarafa düz dönmemiz varmış. Müsait olunca geçersen geç.
Evet. Lambayı falan geçecekti.
Bu lambayı geçiyor da. Bilmiyorum diye. Ondan sonra kaç lamba geçiyor. Sana.
Bir 8 diyor. O zaman sol diyor. Sol de diyor, o sol.
Evet. Bak bura Rize Spor ve Polonya Çine'sine gidiyormuş bu yol.
Gider.
Öyle yazıyor. Rize Spor, Polonya Çinesi. Çine'ye gidiyormuş Çin'e.
Çine'den de geçtik sen.
Çin'e, eski Çin'e.
Sağ tarafa dönmeyeceksin. Düz gideceğim. Burada sağa da yol ayrılıyor da. Sağa doğru gidiyorsun şöyle.
Fark etmez, lambaya yakalandık. Bir yere gidemiyoruz.
Müsait olunca sola kayarsın.
Ne kadar kaldı?
1,5.
1,5 bayağı var. Sola niye kayıyorsun? Sen şey doğru
Sol tarafa dönecek. Böyle 1,5 kilometre.
1,5 kilometre sonra. Ha, sola döneceğiz, tamam.
Şöyle. Öyle gösteriyor.
Hı hı.
Bunlar dönerler. Bu yol da geniş görüyor musun? Kocaman.